ドライブシュートだ。
Konnichiwa minasan, watashi wa PRINCE-VEJITA desu ve hoş geldiniz dostlarım, benim adım Prince. Evet arkadaşlar, bugün yine PES 2015 oynayacağız, PlayStation 4'te oynayacağız ve online oynayacağız. Benim eski bir serim vardı arkadaşlar, bunu çoğunuz galiba unuttu. Prince vs. The World Challenge diye adlı bir serim var arkadaşlar kanalımda. Bunu ne zaman beri yapmamıştım ve getirmemiştim kanalımda arkadaşlar, sizlere sunmamıştım. Bu seri arkadaşlar online bir seri, yani PES 2015 online oynayacağız. Ve rastgele bir takımla oynayacağım arkadaşlar. Yani benim şimdi bunun bir kuralı var aslında sadece. O da rastgele tuşuna 5 kere basabilirim arkadaşlar. Şu üçgen tuşa bastım mı rastgele bir takım geliyor. İsterseniz bir kere bir deneyeyim. Bu saylanmıyor ama. Bakın Vasco da Gama geldi. Şimdi o tuşa 5 kere basma şansım var. Ama önceki takımlara geri gidemiyorum. Yani önceden çıkan takımlara eğer devam edersem o takımları alamıyoruz, seçemiyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk şansımı denemek üzere. Hoş 1.
Bu nedir lan?
Ulan bu ne lan? Şansa bak. Bir de arkadaşlar fake lig çıkarsa oy saylanmıyor. Yani fake ligler geçersiz. Şimdi ikinci şansımı dönerek deneyeceğiz.
6 million ways to die.
1, 2, 3 basıyorum.
Choose one.
Brezilya geliyor. Allah'ım. Yay! Arkadaşlar şansa bakın, Brezilya geldi. Evet şimdi bunu tabii ki alıyorum arkadaşlar. Ve ben şimdi <laughs> şansa bak lan. Uf arkadaşlar acayip ya. Oncanın takımdan gelsin, sen git de Brezilya çıksın ya. Gerçekten bugün bayağı şanslıyım galiba arkadaşlar. Şimdi ben online bölüme geçeceğim. Rakip arayacağım ve o zaman yine bağlanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar rakip bulundu. Rakibimiz Trap Vah mı ne bir tuhaf isim. Bayern Münih'i aldı o. Seçmiş. Şimdi hemen oyun planına bir geçelim ve bizim ilk 11'i bir düzeyim ben. Evet arkadaşlar böyle oynayacağız. İlk 11'imiz böyle olacak. Şimdi stat seçelim çabuk. 28 saniye kaldı. Nerede oynayalım? Nerede oynayalım? Burada oynayalım. Yaz olsun. Tamam. Formalar da iyi. Ulan kaç tane top var burada? Evet arkadaşlar, Prince vs. The World Challenge'ın 3. bölümü bu. Bayern Münih'e karşı oynuyorum. Çok şanslıyım arkadaşlar. Gerçekten yine çok şanslıyım ya. Bayağı Brezilya geldi. İkinci şansım mıydı? Kaçıncı şansım mıydı? 2 mi 3 müydü ne bilmiyorum. Ve kendime bir haber geldi. WhatsApp. Neyse arkadaşlar. Şimdi Allah'tan tek dileğim arkadaşlar. Rakip güçlü olursa olsun önemli değil de internet bağlantısı iyi olsun.
Evet. Brezilya Bayern Münih arkadaşlar. Prince vs. The World 3. bölüm başladı. Ne zamandan beri de PES oynamadım. Şimdi alışmalıyım. Allah'ım. Hadi ulan. Uzun bir top. Orada kim var? Neymar var arkadaşlar. Barcelona'dan Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar, Neymar ve 1-0 öne geçiyoruz. Yes! Yes! 1-0 öndeyiz. Şimdi dikkat. Ulan topa git, topa. Al işte. Al işte. Ulan.
Neydi günahım? Günah.
Ah arkadaşlar şu online yok mu ya PES'te? Yiyor oyunu valla. Oh, okey, devam. Devam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi hadi Gustavo. Gustavo. Ulan! Nasıl atamaz onu arkadaşlar ya? Ulan Gustavo. Gustavo Lima. Çet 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 yapacaktık, yapamadık. Neymar. Neymar. Hadi lan. Ya illa topu alacak. Basıyorum tuşa. İlla o topu kontrol edecek önce ya. Allah'ım. Hayda. Ay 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 ay. Deli Prince geliyor. Ulan hadi oyna. Oscar senin oynayacağın futbola da. Allah'tan atamadı. Ulan bizim defans var ya. Çek bir Mansa reklamı. Korner dikkat. <clears throat> Sakın da gol yemeyeyim. O ne lan? Evet, ilk yarı bitmek üzere arkadaşlar. Maç 1-1. Ya bu niye böyle? Çabuk oynamıyor ki anasını sat.
Allah'ım! Of arkadaşlar, evet ilk yarı galiba böyle bitecek. Yoksa topu kapabilir miyiz? Evet, 1-1 bitiyor. Çok gıcıma gidiyor online ya PES arkadaşlar. Gerçekten çok yavaş hareket ediyor oyuncular. Neyse, ikinci yarıya devam. Bu maçı almalıyım. Brezilya çıktı. Rezil oluyoruz. Ama karşı tarafta Bayern Münih. Kaleci. Allah'ım. Uf. Kaleci arkadaşlar. PES'teki kaleci zaten ömrüm yarısını yedi. Olsun. Çok zırhlı yesin Prince. Birazcık. Hadi. Hadi Neymar. Hadi Neymar. Ortanı yap. Hadi lan. Aha. Hadi lan. Au! Puh! Bir de Hulk ya. She-Hulk. O da geçer. Biliyorum geçecek. Hayda. Neyse sakin olmalıyım. Devam arkadaşlar ya. Şuna bir gol atayım da birazcık rahatlayalım. Schweinsteiger. İnternet bağlantısı pohtandır. Ha çok güzel, hadi. Ulan kalede Neuer var. Adam kıçında kurt var. Evet, iki oyuncu değiştirdik arkadaşlar. Lucas Moura ile Willian geliyor. Ve diğeri kim? Oscar yerine Hernandez geliyor. Ya bizim oyuncu orta yapıyor. Evet. Hala 1-1 arkadaşlar. Doğru düz gol pozisyonları da yok. Bulduğumuz pozisyonları da içine ediyoruz şimdi ama. Aha, Neuer çıkarsan sen böyle gol yersin.
You make Hulk angry. You not like Hulk angry.
Golazo! Arkadaşlar.
Hulk smash!
Evet, 2-1 yaptık. Hele şükür be.
Gönder Neymar'ı. Philipp Lahm girer araya, Allah'ın cücesi. Ya illa bu online'la mı ilgili arkadaşlar bilmiyorum ama illa yani pas, hemen pas vereceğim. Oyuncu illa bir kontrol etmesi lazım.
Hangi ağlı kitabında yazıyor bu?
Ha?
Töremizin de içine ediyorsunuz namussuzlar. Yıkın ulan, gözüm görmesin.
No, salak yım. Ya ona niye oynuyorsun, yukarıda bomboş oyuncu.
He goes looking for his teammate. Ball goes through.
Çok dandikmiş bu Brezilya ya. Ya da ben dandikim. Şimdi ama. Hadi geç. Woohoo! Bra! Arkadaşlar evet, bu maç burada biter. Prince vs. The World serim
This game.
yenilgisiz hala devam ediyor.
Words to do justice to that goal.
Anam.
Yeah, I've got great admiration for the finish, but I've even more admiration for the pass that set it up. It was delicious.
Woohoo! Evet, kafa bulalım. Saka.
Surely now this match is over as a contest.
Evet arkadaşlar, 3-1 alıyoruz. Zor bir maç oldu.
Really putting the
Bağlantı pek iyi değildi. Oyuncular bir tuhaf hareket ediyordu. Ama arkadaşlar PES Prince vs.
delighted with the way that they played too.
The World serimde hala yenilgisizim.
I think some of the players are going to be a bit sore after that.
Yani hiç yenemedim şimdiye kadar.
So much passion.
Ve bu seri devam ediyor. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen lütfen beğeni sembolüne basınız. Beni ve kanalımı destekleyiniz. Bir dahaki videomda görüşmek umuduyla. <laughs> Peace out. Sayonara. Bye bye. Yup.